Evet, biraz sinir yatıştıralım, biraz sakinleşelim ve benim için önemli. Tabii ya, yani Ahmet Altan çok önemliymiş, Orhan Pamuk çok önemliymiş. Ya ne önemi? 15. sayfadan ileriye gidemedim. Rıfat Ilgaz'a sordum rahmetliye. Ulan dedi, ben Rıfat Ilgaz, ben de gidemedim. Sen niye dedi kendini şey yapıyorsun? Benim için önemli olan mesela Tülin Oygür çok daha önemli biridir. Binlerce kere daha önemli biridir. Neden? Türk kadınıyla birlikte Türk kadını yüceltmeye çalışan biridir. Ben de işi gücü çoktur diye, <laughs> valla koskoca profesör, işi gücü çok, işte şeyde çalışıyor, CKD'de çalışıyor, partide çalışıyor. Bir türlü şimdiye kadar ya Tülin Hanım bir programa konuk olsanız diyemiyordum çekindiğim için. Şimdi denk geldi, lütfetti Sayın Oygür katılmak için. Niye davet ettim ben Sayın Oygür'ü? Bu kadın hareketi uyuşturucuyla mücadeleye başladı. Çok önemli. Ben gazetecilik hayatımın önemli bir bölümünde buna ilişkin haberler yaptım. Aa, geldi mi Tülin Hanım? <laughs> Merhaba, nasılsınız? Başım eğik böyle bakıyorum yazılara, kusura bakmayın. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Sağ olun. Estağfurullah, o şeref bana ait. Kendi kendinize dertlenmenizi dinliyordum burada tebessüm ederek. <laughs> Yani bizim bir işimiz de sevgili Ulusal Kanal'la yaptığımızı kamuoyuna duyurmak. Siz bizim için o kadar değerlisiniz ki hiç öyle düşünmeyin yani.
Ah, çok teşekkürler, <laughs> sağ olun.
Öyle tebessüm ederek sizi dinliyordum.
Evet. Şimdi hanımefendi şöyle bir şey var. Bir dernek vardı galiba. O dernekle birlikte bir kampanya başlattınız. Dernek Uyum muydu? Yanlış mı biliyorum? Ve bu kampanyada da işte bir internet sitesi kurdunuz, tanıtıcı videolar yayınlıyorsunuz. Ama tam da anlayamadım ne yaptığınızı. Ben eminim yani izleyici de tam kavrayamamıştır. Biraz açıklık getirelim şuna. Bakarsınız açıklığı kavrayan izleyicilerimizden size katkı gelir.
İlla ki gelecektir. Çok teşekkür ediyorum Sayın Halil Nebiler. Şimdi orada bir yine bir belki espri yaptınız da ben belki anlamadım. Derneğimiz Cumhuriyet Kadınları Derneği.
Tamam, ben ne dedim?
Bizim bir oyun muydu, bir şey dediniz. Ben mi duymadım, yanlış mı duydum acaba <laughs> derneğin adını?
Yok, Cumhuriyet Kadınları dedim ya.
Allah Allah, <laughs> öyle duymadım ben.
Bir de bir başka dernekle işbirliği de yapıyorsunuz dedim.
Ha, tamam, olabilir. Onu duymadım o zaman.
Hı hı.
Tamam. Şimdi biz Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak <clears throat> her ne kadar kadın derneği gibi gözüksek de aslında ülkenin bütün sorunlarıyla hemhal olmayı görev bilmiş bir derneğiz.
Hocam şu kadın derneği, erkek derneği, Nazım Hikmet'in bir şiirinden Cem Karaca bir şarkı yapmıştı. Şarkı şöyle diyordu. Kavganın haklı olanı erkek dişi bilmiyor. Bütün halk birlik olmazsa kavga haklı olmuyor.
Çok doğru. Kesin öyle. Hayır, ben de kadın derneği deyince yani nereden kadınlar niye bu işe girdi filan gibi de belki anlaşılır diye. Biz her memleketin her sorununda varız. Ülkemizin tam bağımsızlığı, ülkemizin üreterek gelişmesi, refaha, aydınlığa kavuşması bizim derneğin mücadele amacı. Biz bu konular üzerinde çalışan büyükçe bir derneğiz. Daha önce de size zaten konuk olmuştuk. Şimdi hatırlamıyorum konu neydi ama bu defa uyuşturucu konusuna el attık. Ülkemizde böyle bir sorun var. Bütün dünyada olduğu gibi elbette Türkiye'de de var. Biz bu konuyu aslında dernek olarak 2019 yılında Hayata Tutun, Hayatta Tutun ismiyle başlatmış idik. Fakat o ilerleyemedi. Özellikle salgın çok büyük bir engel oldu buna tabii.
Hocam yine bir engel çıktı size.
Kapadı.
Yine ilerleyemeyecek. Diyarbakır anneleri 800. gününü yaşıyorlar şu anda direnişin.
Şu an. Evet.
Ve bir basın açıklaması yapıyorlar. Şöyle bir noktalı virgül koyalım.
Oraya.
Bir Diyarbakır'a bakalım.
Tamam.
Uzun süreceğini zannetmiyorum. Sonra devam edelim. Olur mu?
İstiyoruz.
Tamam.
Affınıza sığınıyorum.
Jin Jiyane Azadi diyorlar. Kadın yaşam özgürlük diyorlar. Hani biz annelerin hakkı? Hani biz bizim çocuklarımızın hakkı nerede? Kız çocuklarını dağa götürüyorlar, erkek çocuklarını dağa götürüyorlar. 10 yaşında, 9 yaşında acımadan annelerin kucağından alıp dağlarda, taşlarda süründürüyorlar, öldürüyorlar. Biz bunu istemiyoruz. Biz evlatlarımızı istiyoruz. Biz HDP'yi istemiyoruz. HDP'nin iç yüzünü artık bütün Türkiye görsün, bütün dünya duysun. Biz anneler burada feryat figan ederken onlar oradan çocuklarımızı daha daha çok kaldırıp dağlara götürmek peşindeler. Ne istiyorlar bizden? Biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. Sadece evlatlarımızı istiyoruz. Kız çocuklarına, erkek çocuklarına acımadan götürüyorlar. Ellerinden kalemi alıp dağlarda, taşlarda öldürüyorlar. Biz evlatlarımızı istiyoruz. Buradan evlatlarımıza da sesleniyoruz. Artık yeter, gelin. Bakın gelen 33 tane evladımız geldi. Özgür hayatlarına devam ediyorlar. Dışarıda rahat gezip dolaşıyorlar. Annelerinin kucağındalar. Buradan evlatlarımıza, kendi evladıma da sesleniyorum. Lütfen gelin. Türkiye devletimize teslim olun. Kolluk kuvvetlerimize, jandarmalarımıza teslim olun. Korkmayın. Hiçbir günde ceza almayacaksınız. Gelin, korkmayın.
Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. İlk günden beri bizim yanımızda İçişleri Bakanımıza da teşekkür ediyoruz. Sayın Süleyman Soylu'dan da Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı olsun. Gelen misafirlerimize de Allah razı olsun. Hakkari'den, Muş'tan gelen annelerimize de teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. 800. günde bugün bizlerin yanındalar. Van'daki, Şırnak'taki annelere de selam olsun. Bütün dünya duysun. Evlatlarımızı versinler. Bütün Türkiye duysun, dünya duysun. Artık HDP'nin iç yüzünü görsünler. HDP, PKK artık katil, katil evlatlarımızın katili, çocuk katili, çocuk hırsızı görsünler, bunu bilsinler. Artık versinler çocuklarımızı. Evlatlarımıza da sesleniyorum. Kaçın gelin, korkmayın. Güçlü devletimiz var burada. Hiçbir günde ceza almayacaksınız. Sen de. Geç. Çocuklar siz de kalkın.
Yusuf Yakup gel. Ez li vira ji bütün misafirê me yê katine ez gisa re bêm hûn xêr hatin Van, Hakarî, Şirnak. Ê katine vira Diyarbekir destekê didin me. Ez wan gisa re silav dikim, bi xêr hatin ser çava hatin. Ez Sadiye Tokayî, diya Mehmet Tokayî me. Sala 2011 da gedê min xapandin HDP birin teslîmî PKK kirin. Me di 2000 sala 2014 me li ber belediyê me eylem kir, em li wira pir uğramişî haqaretê bûn. Haqaret li me kirin. Haqaret li me kirin, zulüm li me kirin. Me ji ber belediyê rakirin. Çetê Demirtaş. Me ji ber belediyê rakirin. Em hatin Daqapî meydanê. Me li wira eylem kir. Eylema me jî li wira 150 heb gedê me hatin ji derve. Em hatin, daha em hatin îca Hacîre Akar. Li vira eylem kir, em hatin qatilmişî wê bûn. Ber HDP îl bîna. Avay 800 royê me ye, em li ber HDP îl bînasiyê ne çavê wan kor bûye, goyê wan ker bûye. Qet ne dengê me derwan, qet li derdê me napirsin. Kanî dibên em Kurda temsîl dikirin, direwa dikin. Avay 48 sal e cîgera Kurda, diyê eskera polêsa, gişa PKK şewitandî. Em li vir mücadele gedê dikin, em ji vira ranabin. Avay 800 royê me yî qet li me seyî derneketin li meclîsê. Ew Kılıçdaroğlu jî ez wî re seslenmiş dibim. Ew jî bû vatandaşê PKK HDP.
Ew jî qet rokî me meclîsê da qala van gedê me nekir. Kanî dibê insan haklarî heye, çocuk haklarî heye. Ka van heqê van gedê me? Avay 10 sal e ekem vê mücadelê dikin, avan her du gedê min şeş royî bûn. Birê wan eqab hesreta wan bû. Şeş royî bûye, ek wî xizme qetandin birin. Bira gedê me gêrî bişînin. Heya gedê me neyên em ji bira ranabin. Qet Kurda rokî me temsîl nekir. Ez jî Kurd nibûm. Ez jî dayika Kurda bûm. Ka dibê em Kurda temsîl dikin, direwa dikin. Yüreka Kurda giş wan şewitandî. Em ji bira ranabin. Heya gedê me neyê. Li vira ez Cumhurbaşkaniyê xwe ra, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İçişleri Süleyman Soylu'ya, tüm emniyet teşkilatları me û van basın mesutlarıya ez gisa ra pir teşekkür dikim. Ji ewil da wan dengê me li dünyayê yayınlamış kirî. Pir teşekkür dikim ji wan ra.
Evet, karda, kışta, yağmurda, çamurda, sıcakta 800 gündür Diyarbakır anneleri Diyarbakır'da evlat nöbetine devam ediyorlar ve PKK'nın belini kırdılar. PKK'nın kapısına kilidi astılar. Böyle de önemli bir direniş. Tekrar Sayın Hocama dönelim, Sayın Oygür'e. Hocam, pandemi nedeniyle bu kampanyayı devam etti. Biraz sonra soracağım Diyarbakır annelerini de. O yüzden hemen şey yapmayın. Şu kampanyayla ilgili bilgi alalım. Pandemi biraz engelledi gibi demiştiniz kampanyayı ama şimdi tekrar çalışabilir haldeyiz.
Evet, daha önce
Neler yapıyoruz?
Şöyle, daha önceki, Şöyle, engellenen çalışma başka bir esas üzerine oturmuştu.
Hedeflerimiz ne?
Yani o akamete uğradı maalesef. O da güzel bir projeydi şüphesiz.
Evet.
Fakat biz bu sefer amacı daha farklı koyduk. Biraz ideolojik baktık olaya Sayın Nebiler. Biz ülkemizdeki bu uyuşturucuyu özendirme, her tür kültür ortamlarında, yani sözde kültür ortamlarında uyuşturucuyu özendirme konusunu özellikle dikkate getirmek istiyoruz. Çünkü bunun artık her yönden bir saldırı altında olduğumuz çok açık. Yani Batı emperyalizminin pompaladığı bir kültürel yozlaşma saldırısı altındayız. Bu çok belli. Bu belli dediğimiz şeyi bilinçlere yerleştirmek istiyoruz. Bunu bilincine çıkardığı zaman bir aile, yani ya işte bunlar oluyor, işte modern çağda böyle, ne yapalım, işte teknoloji var, işte bunları yarattı filan. Bu değil. Yani burada sistemli, maksatlı bir iş yapılıyor. Asıl hedef çocuklarımız, çocuklarımız üzerinden değerlerimiz, aile bütünlüğümüz.
Ve en nihayette milli devletimiz. Yani bunu anlatmak özellikle önemli. Bunu bilince...
Hocam aklıma şeyi getirdi anlattığınız İngiliz emperyalizmi bundan 100 yıl önce koskoca Çin'i duman altı etmişti, esrara boğmuştu. Onları daha rahat sömürebilmek için.
Evet. Tabii.
Değil mi?
Dün bir YouTube kanalında konuktum. Onlara da ben aynı şeyi söyledim. Yani İngiltere <clears throat> Hindistan'dan çıktığında Hindistan uyuşmuştu dedim. Yani bu o kadar açık ki.
Evet.
Çünkü şöyle çok ilginç bir bakış var. Yani ne yapalım uyuşturucu var. Ya ne yapalım uyuşturucu var diye bir şey olabilir mi yani? Nedir? Onlar da içiyor, Batı da içiyor. Emperyalist dediğiniz ülke de içiyor. İçer tabii. O kendini üretmek zorunda. O kendi gencim ne oluyor olmuyor onun derdinde değil ki zaten. O zaten gencini bu sisteme göre üretmek durumunda. Onu geçelim. Sen kendine bak asıl, değil mi? Bir milli devletsin. Sen ister misin bunu? Sana bir taarruz var.
Hayır yani Batı kendini kuyuya atsa biz de mi atacağız yani?
Ha, ya da biz de mi atacağız yani? Batı ne yapıyorsa yapsın. Ki olay bu kadar hafif değil zaten. Dolayısıyla bu meseleyi biraz bu yönden ele almayı uygun bulduk. Çünkü bunu kavrattığımız zaman arkasından şu da gelebiliyor Halil Bey. Ey anne, ey aile. Siz aslında bu saldırının en büyük def edici gücüsünüz. Yani bu saldırıya karşı geliş özellikle anne babadan, aileden başlayacak bir karşı geliştir. Bu direnciniz geri kazanın. Yani sizde bu yetenek var. Yapımız, bizim yapımız anneye, babaya ve aile diyelim biz buna büyük bir şey veriyor. Büyük bir güç veriyor. Biz aileden çok güçlenen bir toplumuz. Aile değerlerimiz o kadar önemli ki sabah bakın yine bir ekonomi programında iş geldi buraya dayandı. Yani bu millet nasıl geçiniyor bu ekonomik tabloyla? İşte bir tanesi <laughs> aynen öyle.
Memleketten bulgur geliyor. Yani.
Her gün geliyor bulguru, peyniri, salçası, şusu, busu. Yani öyle diyordu konuşmacılardan biri. Yani bizim tablomuz batıda olsa ölmüşlerdi diyor. Bizim aile kültürümüz o kadar önemli, o kadar güçlü bizde. İşte hedef burası zaten. Buradan oyacaklar. Yani Türkiye'yi dağıtmak. Yani bunu ille sınır dağıtmak olarak anlamayalım. Böyle kişiliksiz, tamamen kendini teslim etmiş bir ülke haline getirmenin yolu aileden geçiyor. Bunu yaparken kullandığı araçlar arasında çocukları uyuşturmak da var. Ey anne baba ayağa kalkın diyoruz. Şimdi anne babaya ayağa kalkın demek yetmez. Ona aslında çok iyi bildiği şeyleri bir daha göstermek, hatırlatmak, vurgulamak.
Hocam anne babaya şunu söylemek lazım gibime geliyor. Eğer milliyetçiyseniz uyuşmuş bir çocuğun milliyeti kalmaz. Milleti için bir şey yapmak istemez. Eğer sosyalist iseniz Uyuşmuş bir çocuğun sınıfı için, sınıf mücadelesi için yapabileceği hiçbir şey yoktur. Eğer dindar bir aileyseniz uyuşmuş bir çocuğun ne din olur aklında ne iman olur. Hiçbir şekilde hiçbir ideolojiye, hiçbir inanca yaramaz uyuşmuş bir insan.
Çok doğru, çok doğru. Bunu da tabii kullanırız elbette. Yani zaten konuşmalarımızda bu minval birçok şey geçiyor. Vatan, yani bunun sonuçta bir vatan koruması, vatan savunması olduğunu illaki anlatmak durumundasınız. İlk başta şimdi başladı böyle tecrübelerimiz. Biz sahaya indik Cumhuriyet Kadınları olarak. Mesela iki gün önce, ne zamandı özür dilerim, pazartesiydi galiba. Genel merkezde annelerle, bazı annelerle bir araya geldik. Bunları söylediğimiz zaman anneler şöyle yaptılar, bakın kaşlarını kaldırdılar Halil Bey. Ben bu ifadeyi gördüm birkaç annede. Hiç olaya böyle bakmamış yani hiç bunun bir saldırı, sonuçta devletimize, milletimize, geleceğimize bir saldırı olduğu yönünden kafasını yormamış. O kendi derdiyle belki meşgul olmuş. İşte biz buraları açacağız. Bunun için eğitim materyalleri hazırladık. Masa başlarında toplayabildiğimiz, toparlayabildiğimiz her şeyde, panel tarzı, konferans tarzı toplantıda, sosyal medyada bunları kullanacağız.
Hocam bir önerim olabilir mi?
Buyurun.
İstanbul Eski Narkotik Şube Müdürü Bülent Kılıçtepe. Bu konuda panellere katılıyor, konferanslar veriyor ve bu konuda bayağı kafa yormuş biri. Ulaşabilirseniz derneğinize çok faydası olacağı kanaatindeyim. Bu Gençlik Parkı'nda bir parkın girişinde bir karakol vardır.
Çok teşekkür ederim. İstanbul.
Solmaz Kılıçtepe Karakolu. İki şehit polis adınadır o karakol.
Evet.
İşte o Solmaz Kılıçtepe'nin Kılıçtepe bölümü Bülent Kılıçtepe'nin babasıdır. Şehit polisin oğludur aynı zamanda.
Öyle.
Ulaşabilirseniz faydası olacaktır. Ben yardımcı olurum ulaşmanıza.
Çok teşekkür ediyorum. İstanbul CKD şubelerimiz narkotikten bir uzmanımızdan söz ettiler. Bu tip şeylere yardımcı olacağı sözünü de vermiş. Belki aynı kişidir. Ben de isim şu anda yok.
<laughs> Olabilir.
<clears throat> Ama sizi muhakkak ararım.
Tamam.
Halil, mutlaka isterim. Bizim için çok değerli olur. Sonuçta bu böyle bir proje. Neticede bu uyuşturucu bataklığını kurutmaya yönelik, yani kurutmaya bir katkı sunacak bir şey. Biz daha başlamasın, yani çocuk maddeyle karşılaşmasın. Daha doğrusu maddeyi merak etmesin. Çünkü merak, en büyük faktör merak. <clears throat> İkinci faktör aile faktör.
Bir de bir kereden bir şey olmaz lafı.
Efendim?
Bir de bir kereden bir şey olmaz diye kandırırlar çocukları.
Tabii. Bir kereden her şey oluyor.
Aslında olur.
Aslında o bir kere lazım.
Evet.
O bağımlılık için o bir kere lazım. Önce o şart yani. Şimdi burada mesela bir şey dikkatimizi çekiyor. Bunu projenin uzmanları işte Defne Tamar Gürol hocamız, Yıldırım Beyatlı Doğan hocamız, ikisi de alkol ve madde bağımlılığı üzerine çok yetkin çalışmaları olan psikiyatri hocalarımızdır ve projenin danışmanları. Özellikle Defne hocamızla tabii çok uzun çalıştık. Şunu mesela da öğreniyoruz biz. Yani hakikaten kendi deneyimimiz de öyledir. Pek konuşmak istemez aile çocuğuyla uyuşturucuyu, değil mi Halil Bey? Yani hani hiç o konuya girmeyeyim, hani hiç girmeyelim böyle hani mezardan geçen birinin tipik bir karikatürize edilmiş bir yürüyüşü vardır ya, hani ıslık çalarak bakarak <laughs> geçer mezardan. Onun gibi.
Sorunu görmezden gelmek.
Görmezden gelmek, ya şimdi aklına düşürürüm. Yani en büyük korkusu odur ailenin. Ya şimdi durduk yerde aklına düşürürüm filan. Mesela bu ne kadar yanlış. Ne kadar yanlış. Çocuk senden öğrenmeli. Senden ve öğretmeninden öğrenmeli. Uyuşturucu nedir? Bağımlılık nedir? Sonuçları nedir? Bununla yüz yüze ilk geldiğinde ne yapacaksın? Bunu o kadar net konuşabilmelisin.
Hocam o zaman okullarda derneğinizin okullarda bir takım çalışmalar yapması gerekiyor. Benim anladığım bu.
Bu projenin annelere yönelik olduğunu tabii biz ifade ediyoruz. Anne ve ailelere, okul aile birlikleriyle çalışacağız.
Ha, evet.
Bu var programımızda. Ama Milli Eğitim zaten bunu yapıyor. Yani mümkün olduğu kadar onlar da eğitim sistemi içerisinde bunu anlatıyorlar. Yani onun da bir takım tabii var.
Peki tamam, anladım. Böyle bir proje var. Annelere yönelik bir proje var. Şimdi vakit azaldığı için sizi pat diye kesmek istemediğim için hemen en gerekli olanı sorayım.
Evet.
Ne yapacağım hocam? Ben de babayım. Yani benim de bir oğlum var. Tam da ergen çağında. Ne yapacağım? Ne yapmam lazım? Sizin bu kampanyanızdan nasıl yararlanacağım? Ya da ben ne katacağım? Ne istiyorsunuz?
Hı hı. Öncelikle annelerhareketi.com sitemiz var. Orada bütün eğitim materyallerimiz var.
Tamam, oraya girelim.
Bizim eğitim videolarımızı izleyeceksiniz. Hoş sizin ben bunu çok iyi yaptığınızı zaten biliyorum ama yine de söyleyeyim. <laughs> Çocuğunuzun <clears throat> gözüne bakarak onu dinlemek. Çocuğunuzla hayatı paylaşmak. Olay bu. Evde bir işi beraber yapmak, ona güvenmek, bir üretim, onunla bir üretim içine girmek. Bu her tür üretim olur.
Ha, onu yapıyoruz. Çok güzel birlikte köfte pişiriyoruz mesela.
İşte, elbette. Öğrenmek, konuyu temel şekliyle öğrenmek ve kesinlikle çocuğunuzla konuşmak ve kurallarınızı koymak. Bu kurallarda ciddi olmak, bu kuralların gerçekçi ve uygulanabilir olması.
Bunlar aslında hiçbiri icat olmuş, aa çok ilginç diyeceğimiz şeyler değil. Ama bunu bıraktı ailelerimiz. Yani çocuğun elinde bir tablet, işte o saldırının geldiği yerde çocuk oyalanıyor. O sırada ailede başka iş yapıyor.
Ama babanın elinde de bir tablet ya da bilgisayar öbür odada, annenin elinde de bir tablet ya da bilgisayar diğer odada.
Tabii. Çok doğru.
Yani aile birliği yok ki.
Çok doğru. Heh. İşte dolaylı olarak projemiz bizim bunu da söylemiş oluyor. Bunu da söylüyor. Yani biz şu anda anne babalar tabletlerinizi bırakın diye bir kampanya yapmadık. Ama kampanyamız aslında bunu söylüyor. Aile değerlerini sımsıkı elinizde tutun. Esas olarak bu. Ha, bu tutunun içinde bu saydıklarım.
Yani ailenin birliğiyle bu işin üstesinden gelebiliriz sadece.
Bunu evet, bu işin kalkanı aile. Uyuşturucunun toplumumuza, gençlerimize özendirilmesine karşı çıkışta en büyük güç, en büyük kalkan aile. Ailede de en önce anne. Çünkü demin söylediniz.
O zaman İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkmak lazım.
<chuckles> Tabii, çünkü o aile kurmasan daha iyi olur diyor kadına, değil mi?
Yani en büyük hedefi İstanbul Sözleşmesi'nin aile.
Şiddeti aileden görüyorsun. He, şiddeti aileden görüyorsun. Sen evlendiğin için bunlar geliyor, geleneğinden, göreneğinden evlenme diyor. Tabii öyle, hepsi geliyor bir yere bağlanıyor zaten Halil Bey sonuçta.
Hocam galiba şeye bağlanıyor bütün mesele. Emperyalizmin Türkiye üzerinde milyon tane oyunu varsa Türk insanının da Türk ailesinin de oyun bozucu olması lazım. Onların oyununu bozduğunuz sürece çoluk çocuğunuzu hem silah şiddetinden, hem uyuşturucu batağından, hem emperyalizmin kültür tuzağından başka türlü kurtarabilmenin yolu yok.
Evet. Evet. Koruyorsun.
Hocam bir dakika zaman kaldı.
Aslında
Diyarbakır annelerinin 800. günü. Onlar için de bir dakikanızı verirseniz ben mutlu olurum. Çünkü onlar benim için çok önemli.
bizim için de çok önemli Halil Bey. Hakikaten onlar tarihe gerçekten geçti. Yani bu öylesine söylenmiş bir laf değil. Tarihe geçti. Bir terör örgütüyle mücadelenin bir biçimini ortaya koydular. 800 gündür direniyorlar, başarıyorlar, evlatları geliyor. Bir simge oldular. Bakın bir simge, mücadele simgesi haline geldiler. Orada ben az önce gördüm, tam seçemedim ama bizim Diyarbakır CKD şubemiz de gidecekti bugün, yanlarında olacaktı. Vatan Partisi İl Başkanı'nı gördüm. Her zaman Vatan Partisi de Diyarbakır'ın zaten yanında, öncü kadın öyle. Biz de Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak onların yanındayız. Onlar bizim gururumuz.
Adeta İçişleri Bakanlığı'yla, ya, özür dilerim, Milli Savunma Bakanlığımızla adeta eşgüdüm halinde bu işi yürüttüler. Yani şöyle, ordumuz, silahlı güçlerimiz dağda bu işi hallederken bu anneler gittiler HDP binasına, demin söylediğiniz gibi resmen kilit vurdular ya. Şimdi bir kilit, esas kilit de Anayasa Mahkemesi'nden gelecek.
Evet.
O zaman, evet, o zaman Türkiye biraz daha düzlüğe, bu konuda, terör konusunda düzlüğe çıkmada epey bir mesafe almış olacak.
Evet. Hocam şimdi hani tadından yenmez derler ama süre bitti. Şöyle yapsak, biraz önce ben gene kendi kendime dertlenirken yayında Ankara'ya da ne zamandır gitmedim de bir gideyim de falan diye planlar kurdum. Bir Ankara'ya geldiğimde ya da siz İstanbul'a geldiğinizde stüdyoda daha uzun bir süre içinde şu uyuşturucu meselesini biraz daha ayrıntılı konuşmak lazım. Çünkü ben bu konuda bayağı çalıştım gazeteci olarak. Emperyalizmin uyuşturucuyu nasıl kullandığını, neler yaptığını, emperyalizmin izni olmadan hiç kimsenin uyuşturucu kaçakçılığı yapamayacağının kesin bir şey olduğunu anlatmak lazım insanlara. İstanbul'a gelirseniz buyurun ya da ben geldiğimde daha geniş, daha güzel konuşalım bu konuyu.
Çok büyük.
Çok önemli.
Hay hay, çok memnun olurum. Çok büyük katkı verirsiniz Halil Bey. Bir de dün dediniz ki Sayın Erkan Önsal'la konuşurken Görev Vakfı Cumhuriyet Kadınları <laughs> bitirmeden onu da söyleyeyim.
Ha, Görev Vakfı'nı soracaktım. Ha, buyurun.
Biz Cumhuriyet Kadınları olarak ben şahsen Görev Vakfı'nın heyetindeyim.
Tamam, buyurun.
Girdim ve büyük bir onur duydum bu davetten. Biz de Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak elimizden geleni yapacağız. Görev Vakfı'nı büyütmek lazım. Özellikle burs ciheti çok önemli bu olayın. Yanlarında olacağız. Onu da söyleyeyim, sonra Erkan Bey size sormasın. Niye unuttunuz Halil Bey diye.
<laughs> Peki. Ha, dernek burs veriyor mu öğrencilere?
Çok münferit birkaç şubemiz veriyor. Ne yazık ki o işe giremedik henüz.
Anladım. Tabii zaten doğru yeri Görev Vakfı'dır. Efendim çok teşekkür ediyorum. Bu kadar iş arasından bana vakit ayırdığınız için sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim Halil Bey. Siz sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Kadınları Derneği önemli bir işe soyunmuş. Uyuşturucuyla mücadele demek, emperyalizmle mücadele demektir. Gerçekten büyük bir iş. Televizyon gazetesi bundan sonra Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin bu mücadelesini daha geniş ele alacak. Buradan da söz vermiş olalım efendim. Bugünlük bu kadar. Yarın sabah saat 9.30'da buradayım. Saat 9.30'a kadar, yarın sabah saat 9.30'a kadar lütfen kendinize iyi bakın ama sadece yarın sabah saat 9.30'a kadar değil, biz kazanıncaya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Atatürk'le ittifak yapın. Halkçılıkla, devrimcilikle, kamuculukla ittifak yapın. Ey Merkel diyeceğim şimdi, nereden çıktı bu ama? Ölenlerin hesabını sorar, kumpasın hesabını sorar, üstüne üstüne gider. Bıktırana kadar gider, sonuç alana kadar gider. Gazetelerimiz var, çayımız var Allah'a şükür, defter kalemimiz var. Patlıcana bak şimdi, patlıcan, terbiyesiz patlıcan, 23,95 artılır mı ya? Topraklarda Mustafa Kemaller yenilmez, bunu birileri öğrenecek.